Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin dizisinin muhteşem oyuncularından olan Reyhan ve Emir karakterine can veren Özberk çiftinin en muhteşem bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Çiftin ayrılık haberlerine inanmayan, her zaman onları bir arada görmek isteyen izleyicilerim için hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.